Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Bayern Münih maçı ile karşınızdayım. Allianz Arena'da sadece Muslera'yı kullanarak e, kalemizi korumaya çalışacağız arkadaşlar.
This game is billed as a friendly match, but we'll see just how friendly it is when the first few tackles go in.
Kaleci kariyeri videosuyla karşınızdayım diyebilirim.
There are some real winners out there today.
Bu oyunun daha detaylı videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Yukarı kartlar bölümüne bıraktım, oradan oyun daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. F on üç P S P oyunuyla karşınızdayım. Ve iki bin on üç sezonu kadrolarıyla şöyle bir Galatasaray Bayern Münih maçı yapmak istedim arkadaşlar. Sadece Muslera'yı kullanarak bakalım neler yapabileceğiz. E, bu arada efsane e, şeyle oynuyoruz arkadaşlar. Yani zorluk en üst düzeyde. E, bakalım neler olacak. Eğer ilk doksan dakika gol olmazsa arkadaşlar direkt e, penaltılara geçeceğim. Çünkü penaltılarda kaleciyi daha çok kullanabiliyoruz.
Now, can he get through here?
Yeri zamanı geldiğinde forvete çıkıp gol atmaya da çalışacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Güzel video ile karşınızdayım. Umarım sizler de bizlerle birlikte eğlenebilirsiniz. Mobil platformda elimden geldiği kadar en iyi işlerle, en yeni oyunlarla, en iyi modlarla karşınızda olmaya çalışıyorum.
Nice touch.
Sizler de emeğimizi karşılık videomuza like atıp kanalımıza halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ribery.
Tamamen internetsiz bir şekilde mobil cihazlarınızda P S P emülatör yardımıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oyunu.
Out the top.
Yaklaşık bir gigabayt civarında.
Passing well here. Difficult to get the ball when they play like this.
Hatta sekiz yüz megabayt falan olması lazım arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam bir gigabayt da olabilir.
Elmander. Stopped by the defender.
Gerçekten güzel bir oyun. Şöyle kareyle arkadaşlar sağa sola uçabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Fine space.
Pas tuşuyla şöyle topu çeliyorsunuz. Ee, onun dışında yine pas tuşuyla pas falan da isteyebiliyorsunuz top sizdeyken. Şu an zorluk en üst düzeyde. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Az önce bir maç yaptım. Fazla sarmadı beni. O yüzden onu e, paylaşmak istemedim. Yeniden bir maç yaptım.
Ribery.
Arkadaşlar zorluk son seviyede ama atak yapamıyorlar yani. Değişik bir sıkıntı var.
Good tackle.
Bayern Münih kalemize gelemiyor. Ama penaltılar bayağı keyifliydi. Keşke onu size sunabilsem yani. Bayağı hoşuma gitmişti penaltılarda.
Not going to break them down like that.
Güzel kurtarışlar yaptım. Bakalım neler olacak. dört dakikalık bir maç olacak arkadaşlar. iki ilk yarı, iki ikinci yarı şeklinde. Ondan sonra büyük ihtimalle eğer sıfır sıfır olursa uzatmalara gitmem.
Played out then.
Direkt penaltılara geçerim.
Ribery.
Frank Ribery.
This is their game, trying to get an extra man in there to supplement the attack.
Spiker de var arkadaşlar. Sesini bayağı bir kıstım. Yani şu an yani düzey bir seviyesinde falan. Çünkü fazla sesimi bastırmasını istemiyorum.
Make good use of the ball, don't they? Elmander.
iki bin on üç sezon kadrosu: Emre Çolaklı, Melolu, Elmanderli, Selçuk İnanlı, Burak Yılmazlı. Galatasaray bakalım Robben'li, Ribery'li Bayern Münih'e karşı neler yapacak.
No goals then as we approach half time. That's a good interception.
Ya biliyorsunuz mobil platformda arkadaşlar oyuncu kariyerinin olduğu oyun sayısı çok az.
Taken away from him on the wing.
Yani parmak sayısını geçmez. Haberiniz olsun yani. O yüzden bu oyunu sizlere sunmak istedim zaten.
Promising attack.
Yine daha önce sunmuştum. Kanalımızda oyuncu kariyeriyle en iyi mobil futbol oyunlar videosu var. Yukarı kartlar bölümüne bırakırım. İzlersiniz.
See what they can do down the uh, left-hand side.
Yani bayağı güzel oyunlar var orada arkadaşlar.
It's going to be a throw in.
üç tane mi dört tane mi sunmuştum sizlere. Onlara da bakabilirsiniz. Ama bu serinin devamı gelecek. Oyuncu kariyerli yeni futbol oyunlarını sizlere sunmaya çalışacağım.
Nice idea.
En iyileri zaten kanalımızda var.
Yani mobil platformda arkadaşlar sizlere en iyi oyunları sunmaya çalışıyorum.
Pass it, Connie.
İlk yarımız bitti.
That is half time.
Şöyle ikinci yarıya geçiş yapacağız.
Neither side able to make a hold on the game so far.
İkinci yarıda da gol olmazsa penaltılarda bakalım neler yapmaya çalışacağız.
Keep the possession better in the second half, Clive, may well go on and win this game.
Şöyle maçı devam ettirelim arkadaşlar.
I think there's goals here to be seen.
The referee's whistle blows for the start of the second half.
Hatta bu yarı belki forvete falan çıkarız arkadaşlar top bizde olurken.
One or two are pleased to hear his half-time whistle. Javi Martinez. Robben.
Javi Martinez, Robben. Aa, yanlışlıkla uçtum ya. Lan topu tut. Heh. Muslera. Bu arada altı saniye içinde topu uzaklaştırmamız gerekiyor. Eboue.
Neutral throw this time, and here.
Eboue gelince aklıma ya Real Madrid attığı gol geliyor arkadaşlar aklıma gerçekten.
Eboué. Now Altintop.
O gol aklımdan çıkmıyor. doksana şöyle takmıştı ya. Gerçekten güzeldi. Şöyle forvete doğru çıkacağım.
Eboué.
Bu arada L bir ile arkadaşlar kamera açısını değişebiliyorsunuz.
And they get it back then.
Ya top orada kaybedilir mi? Ben tam çıkmışken hata ya.
Schweinsteiger.
Heh. Yine aldı topu. Şöyle yine çıkmaya çalışacağım.
They certainly know what they're doing back there.
Selçuk pas at bana. Evet süpersin Selçuk. Muslera. Verdi Emre Çolak'a.
Making himself feel the mark here.
Emre.
They don't know who to put it.
Tekrar pas istiyoruz. Abi yapmayın. Orada top kaptırılır mı ya? Hadi bas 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 alırız hadi.
Coming away with the ball. Javi Martinez.
Şöyle ben yine kaleye doğru geçeyim arkadaşlar.
Robben.
Çünkü bunlar tehlikeli geliyor. Kale bomboş Allah'ım.
Will he score? That'll be nothing more than a goal kick.
Penaltı vermedi. Orada bir kaydım ama Allah'tan yani sıyırdı. Yoksa gol yiyorduk yani. Ya sıkılıyorum kalede.
Ball back in play then.
Çünkü koskoca Bayern Münih kalemize gelemiyor ya.
Eboué.
Tam Galatasaray da iyi bir takım. Kötülemiyorum Galatasaray'ı ama böyle de çok saçma değil mi arkadaşlar ya?
Altintop. Just dropping a little deeper here, looking for space.
Muslera, Muslera şöyle baktı arkadaşlarına. Burak Yılmaz. Ataklar da ben hazırlıyorum ya. Bu ne ya? Böyle kaleye doğru biz yine koşalım. Bayern Münih etkili geliyor yine.
Got a call from the player alongside him, Robben.
Koş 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 koş. Koş Muslera.
Javi Martinez. Slipped the markers here, just dropped off a little and found space.
Şöyle sarı nokta galiba durmanız gereken yeri gösteriyor size.
Bar.
Orada durun diye bir yardım sağlıyor size büyük ihtimalle.
Robben. Ribery.
Ribery. Bakalım yine etkili geliyorlar.
Schweinsteiger. Quick to see that and step in.
Schweinsteiger topu kaybetti Allah'tan. seksen beşinci dakikada gol yersem üzülürdüm yani. Hadi arkadaşlar çıkın. Ya maç penaltıya gitsin. Hatta gitmeyeceğim forvete. Penaltılar daha zevkli arkadaşlar gerçekten. Baya benim hoşuma gidiyor.
Now, how much added time are we getting?
Şöyle Muslera zamanı geçirmeye karşı oynuyor.
One minute. Difficult to pick out when he moves a little deeper like this.
Ay top çarptı var ya.
Defenders don't know whether to go with him or not.
Allah'tan kaleye doğru yönelmedi.
Elmander.
<laughs> Hoca hadi maçı bitir artık.
Eboué.
Maç bitmiyor ya.
Ribery.
Saçmalığa bak. İlla gol mü yiyeceğiz? Ribery, sakın Ribery bak. Son dakikada yemek istemiyorum.
Fascinating matchups between players all round the field.
Neden maç bitmiyor? Çok saçma değil mi?
Hah, şu an bitirdi.
The whistle blows.
Bitirdiği yere bak ya, şaka gibi.
They've got to go the distance here.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle ben uzatmalar oynamayacağım.
It's going to take another thirty minutes.
Direkt penaltılara geçeceğim arkadaşlar. Yani çünkü uzatmalarda vakit kaybetmek istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde penaltılarda bakalım neler yapacağız. Penaltıya geçiyorum arkadaşlar.
Well, it's not the ideal ending. It never is.
İlk penaltıyı büyük ihtimalle Burak Yılmaz kullanacak yine.
So much uh, fairer if it's settled before now.
İşte Burak Yılmaz ve Neuer.
But penalty shootouts are great theatre, great drama, heroes and villains, success and failure.
Bakalım neler olacak. Gerçekten ya biraz kontrolleri zor arkadaşlar.
It's all here now.
Haberiniz olsun yani. O yüzden zaten çoğu oyunda kaleci kariyeri yok.
The greatest players in the world have all missed penalties.
Zor arkadaşlar ya gerçekten. Burak geldi. Burak!
Away, great save!
Neuer. Yapma be Burak.
This is a truly tense moment.
Şöyle bakalım tutabileceğiz mi? Sola doğru uçacağım. Ama niye uçmuyorsun abi?
Goalkeeper stood up.
Ball in the back of the net.
one nil then here in the shootout.
Tam uçmayı bir çözemedim ya.
Scores!
Selçuk ters köşeye yatırdı Neuer'i burada.
Good finish. You keep them penalties low, the keepers can't get them.
Here we go then.
Önce yön tuşuna sonra pasa basıyorum ama yine yapacağım. Evet tamam.
He
Tamam çözdüm. Önce yön tuşu sonra pasa tek dokunuyorum.
The keeper couldn't get down to it.
Ben az önce iki kere dokunduğum için tutamadım.
Penalty.
Tough one for the keeper there when they're so close to the ground.
Köşeyi bildik ama yönü bilemedik.
It's a no!
Tough for the keepers when they're so low to the ground.
Yani yukarıdan uçtuk biraz.
This is what you call pressure.
Aşağıdan uçmak için ne yapacağız acaba? Şöyle yapacağım.
And the penalty's wide!
Ah dışarı attı. Robben mi o? Kim o?
He's let them off the hook.
Oh, it hit the woodwork and come out.
Bir dışarı attı ama ters uçmuştuk zaten.
So they're level with uh, two each scored so far. Oh, he's put it over!
Ya abi yapma ya.
What a miss!
Abi to topu nasıl öyle atarsın ya?
Hey, that one looks like he's on his way out of the ground, Clive.
Now, can he put it away?
Topu tuttu Muslera.
Did really, really well there.
Köşeyi bildik gerçekten. <laughs> Ama hissettim bu sefer.
Between the two teams.
Çözdüm ya, artık kolay kolay gol yemem yani köşe tuttuktan sonra.
Here now. Stopped by the keeper, great save.
Ama bizim takım bütün yük yine benim üstümde.
If this ends up in the back of the net, the game is theirs.
Arkadaşlar bu kere sağa uçacağım.
It's all over.
Ama uçmadı, neden?
And is there a worse way to lose a football match?
Neden uçmadı ki ya? Ben sağ demiştim ama ya.
Beaten only on penalties, but no consolation.
Abi ya ama olsun, güzeldi.
You don't want to be remembered for missing a penalty, you know, but these lads, they can hold their heads up high.
Benim bayağı zevk aldım arkadaşlar. Sizler de oynarken muhtemelen zevk alacaksınız.
They gave everything today.
Hope you enjoyed the game.
Gerçekten şu penaltı olayı çok keyifli.
Andy and I certainly did.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Hope you all had some too at home.
Böyle videoların devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
And we'll see you all next time.
Oyunun daha detaylı videosunu yukarı kartlar bölümünde bıraktım. Sizler de oyunu arkadaşlar oynayabilirsiniz. Gerçekten bayağı bir efsane oyun diyebilirim. Herhangi bir sorun içinde Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.